Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizler de iyiyiz bakalım. Şöyle şansımızı denemeye geldik. Dedenin yanındayız. Kasamızı katladığımız an çıkmayı planlıyoruz. Umarım ki güzel sonuçlara ulaşırız. Hedefimizi tuttururuz. Bakalım şöyle renkli sayfalar bizlerle buluşacak mı? Çarpanlı ekranlar. Şu anda 8-8 kaçırıyoruz çarpanları. Bunları yakalarsak yani bir an önce yakalamamız gerekiyor. Çünkü kasa fazla dayanmaz. Bu tarz hamlelerde mesela 3000 lira vuruyorum şu anda. Bir 3000 daha vururum. Kaybede kaybede bu şekilde azalır. Ve kenarda miktar kalmaz maalesef. Oynayacağınız miktar. O yüzden biraz daha dikkatli oynamanız gerekiyor. Ve kaybetmemeniz gerekiyor. Şanslı olmanız gerekiyor. Şu anda bu dediklerimizin hiçbiri yok maalesef bizde. Yolumuza 2 çarpanla devam ediyoruz. 4 spin kalmış. Ne verecek? Abi 2 çarpana ne verebilir ki yani? Şuraya 1000 katını atsa gene bahsimizi çıkarmıyor. Öyle kötü bir ekran. Oy oy. Alıştık artık böyle ilk oyunlardan eksi yemeye. Gerçekten alıştık. Ama sabit kalmayacağız abi. Şu bahis bir bitsin. 618 lira. Yani bu bahis denenmez abi. Şöyle bir 4000 lira yapıştıralım. Şu 4000'den genelde son zamanlarda, özellikle son bir ayda deli gibi ödeme yağıyor. Yani tabii her zaman değil. Ama veriyor mu? Veriyor. O yüzden deneyip göreceğiz. Şu anda alabiliriz. İhtimalimiz var. Şu bakmışsınız bir güzel çarpan atmış, bir 50 çarpan vesaire. Abi şöyle tek seferde bir 20-30 atsan yeter ya. Tabii bunu biraz erken atman lazım. Çünkü spin sayımız azaldıkça hiçbir halta yaramıyor. Hadi be dede. Oğlum ne oldu bugün sana ya? Abi ödemeye baksana, çok kötü. Vallahi çok kötü ya. Yani bahsimizi bırak yani yarısını da bırak, 1000 lira bile alamıyoruz şu oyundan. O kadar kötü abi durumu. Siz düşünün. Yani şu anda yapacak bir şey yok. Son parayı yapıştıracağım. Risk almaktan başka bir çare kalmadı. Bu kadar kötü olacağını beklemiyordum oyunun. Buradan ya döndürecek ya döndürecek. Döndürmezse de artık duruma göre bir şey yapmaya çalışacağım.
Böyle her zaman kötü ihtimal düşünüyoruz. Bir kere de iyi ihtimal düşünelim abi. Şuradan mesela versin bir 10.000 lira tekrardan. Bir ana kasaya çıkalım. Oradan sonra patır patır almaya başlayalım. Hadi ya. Sarılar. Abi yok. Vallahi çok kötü oyun bak. İnanılmaz kötü ya. Baksana çarpan yok abi. Ekranlar geliyor. Çarpan nerede? Böyle yalvarmamız mı lazım illa çarpan atman için ya? Abi bazı insanlara bakıyorum inanılmaz şanslı oluyorlar. Gerçekten onların yanında biz sıfır. Şans olarak sıfır. Abi sürekli max win vuranlar var ya. Hadi. Orospu çocuğu hiçbir şey yok ya oyunda. Vallahi yok. İki spinde mucize olmazsa eğer 1700 lira bu rakamla falan ayrılacağız. En kötü ne yaparım? Farm dönerim. Yani madem risk aldık, bir kere oynuyoruz. Şu anda salakça bir hamle yapsam da çok da sırıtmaz yani, öyle söyleyeyim. 2000 lira. O zaman 2000 lirayı risk alarak şöyle bir 200 liradan çevirelim dostlar. 200 liradan çevirelim abi. Bir bonus atarsan şansa bala. Ya da şöyle bir tekrar satın alacak miktar yakalarsak amına koyayım. Tekrardan devam edebiliriz oyuna. Abi gittikçe azalıyor. 4. Bunun haricinde 3 spin hakkımız kalacak. Hatta tekrardan yeniledi. Abi indir bir çarpan lan. Ya böyle satın alacak bir miktarım olsun. Yani başka bir şey istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum. 250 çarpan. Devam ediyorsun be. 256 oldu. Süpersin lan. 1410 katına 256 çarpan koyarlar baba. Koyarlar işte bu kadar amına koyayım. Kaç para ödedin lan? Kaç para ödedin? 360 bin lira. 361 bin lira. Tertemiz amına koyduğumun oyunu seni. Demek ki ödemiyor ödemiyor. Varmış bir bildiği dedemin. Koyarlar baba. Ananı sikeyim, boğazım var ya gitti şu anda. Vallahi bir para vurduk ama boğazdan dolduk galiba. Dostlar yazın abi papara numaralarınızı. Gönderim sağlıyorum. Bir iki güne de açıklayacağım. Bilginiz olsun. Kazandık, kazandırmaya da devam ediyorum dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.